Yürü baba fırına. Alem bacılar yani tepsi sesi normal lahmacun aldık. Evet ağam, Antep lahmacunumuz da hazır.
Abi burada ne kadar? on T L abi. Şu anda lahmacun on T L abi. Mesela bizim mekanımızda on T L abi. Yanında garnitür veriyoruz. Mesela lahanasını veriyoruz abi. Limonunu veriyoruz abi. Yeşil biberini veriyoruz abi. Ekstradan çoban salatası, isteğe göre çoban salatasını veriyoruz abi. Ha bu şekilde yani bir lahmacunun yanında yenilmesi gereken şeyleri veriyoruz yani abi. Yani bizde burada on lira abi. Yani lezzetle, lezzetle o verilen fiyatın hiçbir kesinlikle hiçbir alakası yoktur abi. Abi Gaziantep lahmacunun özelliği ne abi? En baştaki özelliği şu abi. Biz yetişen halfelerin, biz yetişen neslin, biz yetişen bu zanaatı yapan kişilerin abi en başta bu işe sevgisini vermesi abi. Canı gönülden aşık olması abi. Canı gönülden biz bu işe aşığız abi. Para kazanmayı biz üçüncü, dördüncü plana bırakıyoruz abi. Yani en başta bizim için en önemli olan şey nedir abi? Lezzet abi. Lezzet. Abi bizim burada mesela örnek veriyorum, biz kuyruk yağsız lahmacun yapmayız. Az önce de mesela çekimde olduğu gibi kuyruk yağımız kesinlikle abi. Bizde yani Antep'ten daha eskilerden abi kuyruk yağıyla, iç yağıyla lahmacun yaparlardı. Yani tamamıyla yani et koymazlarmış abi. Öyle yani bizim ustalarımızdan gördüğümüz öyleydi abi. E şu an ne oldu? Halince millet yağa karşı olduğu için yağ oranını dengeliyoruz mesela. Lahmacunumuza soğan koymayız, sarımsak koyarız abi. Kışın günü mesela örnek veriyorum, biz lahmacunlarımıza domatesi az koyarız abi. Lahmacun suya kesmesin, hamurun üzerine yatarken hamur yırtılmasın diyerekten. Yani bunların hepsi ayrı ayrı özellik taşıyor abi. Ee, zırh vurma sebebimiz şu abi. Mesela etin suyunu bırakmaması, zebze suya kesmemesi gibi mesela zırh vurur abi lahmacuna. Ya makine basınçtan çekiyor abi. Zırh ise direkt keserekten çekiyor eti mesela abi. Pişirme noktasında normalde abi fırın derecesi dört yüz derece. Pide pişiminde. Lahmacunda ise abi otomatik olaraktan bu yüz elli derece düşer abi. Yani serin bir fırına gelir. Yani serin bir fırında pişmesi hem etinin pişmesi hem hamurun gevrekleşmesine e, sebep olur abi. Çıtırlaşması lazım abi lahmacunun. Yani hamur piştiği yerde hafif böyle hamurun kenarlarının havaya kalkması lazım. E, herkesi bekliyoruz abi. Gaziantep'e, gastronomi şehrine, Gaziantep lezzet şehrine. Ya tatil bölgelerinde tabii ki yedikleri lahmacunla buradaki yedikleri lahmacun arasında dünya kadar fark var abi. Hem fiyat olarak hem lezzet olarak abi. Kesinlikle abi. Kesinlikle. Ne diyoruz o zaman abi? Herkesi Gaziantep'e lahmacun yemeye bekliyoruz abi. Yürü baba. Gaziantep'te lahmacun nasıl yenir abi? Hemen abi gidiyoruz abi. Limonumuzu sıkıyoruz abi. Tuzumuz abi. O acı biberimizi de kırıyoruz abi. Şöyle kaldırayım abi. Bismillah.